Türkiye işsizlikte daha önce %9 olan işsizlik şu an %13'e çıktı. Daha önce adalet ve demokrasi sıralamasında 90. sıralardayken şu an 107. sıralara geriledik. Dünyanın en büyük 17. ekonomisiyken şimdi 19. sıraya geriledik. Şimdi bütün artık her şey tükendi. Şimdi diyorlar ki 2053. 2053'te bunları yapacağız. Yaklaşık 20 yıldır aynı iktidar, aynı muhalefet ve adeta sırtını birbirine yaslayan, ayakta kalmayı birbirine borçlu olan iki hastalıklı insan gibi. Bir tarafı çekerseniz aslında diğeri de düşer. Yani ister muhalefeti çekin aşağıya, iktidar düşer, ister iktidarı çekin muhalefet düşer. O noktaya gelmiş. Yani varlığını diğerine borçlu olan bir siyasal tablo var Türkiye'de. Bunu biz değiştireceğiz. Nasıl değiştireceğiz? Geçen seçim bizim sloganımız şuydu: muhalefet değişmeden iktidar değişmez. Millet muhalefet alternatifi de kendisi oluşturmalı. Bağımsız Türkiye Partisi'nin en büyük farkı biz iktidarla muhalefetle değil, biz kendi çözümlerini anlatan bir siyasi partiyiz. Bugün iş başına geldiğimiz zaman ekonomiyi nasıl düzelteceğiz bakarız demiyoruz. Ekonomik programımız belli. Ta 2007 yılında merhum Genel Başkanımız Haydar Baş'ın Milli Ekonomi Modeli bizim partimizin programı içinde. Biz
Yakından takip ediyorum başkanım, biliyorum.
çok güzel. Başa geldiğimiz zaman ne yapacağımız belli.